Sana sevmelerden söz etmeyeceğim. Usul usul aksın ırmaklarda. Gece sen ve şarkılar daha karanlık. Yaprakları dökülen ağaç ve tadı kaçan çayım anlasın beni. Hayra yoralım içimdeki geceyi. Gece kara, gökyüzü kara, ay kara. Senin aydınlığındır içimdeki yara. Şarkı söyleyen çocukların kalbinde bulurum seni. Ve bilirim incitir kar çiçeğini, sessizliğin. Hayra yoralım yüce dağ sessizliğini. Yoldan gelip geçenlerin bıraktığı iz ve gecenin ardına düşenler. Hayra yoralım, hayra yoralım. Gece kara, yıldızlar kara, ay kara. Tel örgülerin ardında sarmaşık çiçeği, umutla bakarken aynalara, acının kalbine düşer acı, güvercinlerin kanadında sancı. Ay ışığına vurgun biri vardı içimde. Sabaha karşı kan revan ufuklar. Gözlerin kapanınca beni de vururlar. Göğsüne diken batan çalı kuşlarının gözyaşında bulurum seni. Yağmurdan sonra çiğdem çiçeğinin aşkı, saçlarına papatya takan genç kızların kalbi ve yüce dağların sessizliği anlatır seni bilmediğim lisanda. Hayra yoralım vurulan devlerin gölgesini, geçip gidenlerin asude sesini ve düşlerin içindeki geceyi, gecenin içindeki seni. Hayra yoralım, hayra yoralım, hayra yoralım.
Ben video alıyorum.
Teşekkür ediyorum.